Merhaba arkadaşlar. Çemberde açı uygulamasının son kısmına gelmiş bulunuyorum. Elit yazmışım bakınız. Elit demek seçkin demektir. Peki açının ilk ismiyle ilgili kısa bir hikaye anlatmak istiyorum size arkadaşlar. Bir gün Atatürk izin alarak öğretmenin sınıfına giriyor. Ders anlatırken yani. Tabii o sırada geometri anlatıyormuş. Açılardan bahsediyor ama o zamanki ismi de zaviyeymiş. Tabii Atatürk'ün garibine gitmiş. Demiş ki hocam izin alarak bu zaviye çok garip. Türkçe'ye hiç yakışmıyor. Yani buna yeni bir isim bulmak gerekiyor. Tabii öğretmen o sırada diyor ki hocam atam demiş ne yapabiliriz ki? O sırada tabii ki Atatürk'ün hemen aklına yine bir fikir geliyor ve diyor ki bak demiş hocam iki parmağımı açıyorum. Açıyorum demiş. Bundan sonra açı olsun demiş. Ve zaviye böylece tarihe gömülmüş ismi bugünkü ismini almış oluyor. Yani açı olarak böyle değişmiş oluyor. Uzatmadan birinci sorumuza arkadaşlar başlayalım. Bakınız burada yarım çember var. Bu yay 180 derecedir. İkiye bölüyor çemberi. Peki verilenler nelerdir? Bakın AED açısı 140 derece. Bunun yanında DCB açısı yani alfa kaç derecedir? Bakalım şimdi nereden başlayacağız? Çevre açıdan. Çevre açı arkadaşlar gördüğü yayın yarısıdır. O zaman 140'ı ben 2 ile çarparsam gördüğü yayın 280 olduğu ortaya çıkar. Peki neresidir o? Bakın tamamlıyorum çemberi. Burası ne yaptı? 180 yaptı. 180. Daha kaç derece gitmem gerekiyor? 100 derece. O zaman devam ediyorum. İşte burası 100 derecedir. Ne yaptı tamamı? 380. Yarısı nedir? 140'tır. Sağlıyor. Şimdi gelelim alfaya. Böylece o alfanın gördüğü açı bakın nasıl oluşacak? Şu açıdır arkadaşlar. Yani yay bir başka deyişle. Burada kaç var? 180. Burada kaç kalıyor geriye bakarız? 80. O zaman 80 ile 180'in toplamı çevre açının gördüğü yayı oluşturuyor. O zaman topluyorum bunları. 180 artı 80 bölü 2'yi, çünkü çevre açı gördüğü yayın yarısı kadardır. Buradan alfa ne olur? 180 260 bölü 2. Sonuç itibariyle alfanın 130 derece olduğu ortaya çıkar. Bakın 130 yazıyorum ve kontrolü yapıyorum şimdi. Sonuç burada bakalım ne durumda? Nedir iki katı arkadaşlar?
260. 180 artı 80 ne yaptı? 260 yaptı. O da bizi doğruluyor. İkinci elit sorumuza gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Peki bakalım neler verilmiş? Çünkü öyle diyor. Şekildeki verilere göre ölçüm CAE açısı yani beta, yani buradaki açı kaç derecedir? Bakın burada arkadaşlar A, C, F bir üçgendir. Bakın şuradan çizersiniz daha rahat anlarsınız. F, A, C bir başka değilse şu açıyı beta cinsinden bulabiliriz. 3 açının toplamı 180 derece olacağından bunun 148 eksi beta olduğunu rahatlıkla siz de bulabilirsiniz. Bakın toplarsınız beta gider. 148, 32 daha 180 yapar. Bu da bizi doğruluyor. Aynı şekilde A, B, E üçgeninde de yaparsak, yani şu açıyı bulursak ki üçüncü açı olacaktır. Beta bu ve 34. O zaman burası ne olur? 146 eksi beta. Bu tespit çok önemli. Arkadaşlar bakın bu açılar ne durumda? Bakalım. A, B, D, F kirişler dörtgenidir. O zaman karşılıklı açıların toplamları daima 180 derecedir. O zaman bu denklemi kuralım. 148 eksi beta artı 146 eksi beta eşittir 180 derece denklemini çözelim. Şu iki açının toplamı arkadaşlar 280, 294. Bu betaların toplamı da eksi 2 beta olacağından yine 180'e eşitleyelim. At bu tarafa. Bu çıkarma işlemini yaparsak 200'e 20 lazım. 94 daha 114 eşittir 2 beta olacağından her iki tarafı 2'ye bölersek arkadaşlar bakın bu ikiler gider. Beta'nın bunun yarısı nedir? 57 derece olduğu ortaya çıkar. Onu buraya da yazalım. Böylece sorunun tamamını bitirmiş oluyoruz. Umarım beğeneceksiniz. Dedim ya arkadaşlar, görmek gerekiyor, bakmak değil. İşte bunlardan bir tanesi şu anda karşımızda. Hakikaten çok iyi görmek gerekiyor. Biraz daha hayal gücünüzü geliştireceksiniz. İşte bu sorumuz bunun için ideal bir örnek olmuş oluyor. Bakın O merkezli OA ve OD yarıçaplı bir çeyrek çember görüyorsunuz 90 derece olması nedeniyle. Peki verilenler nelerdir? Bakın AB kirişi ile DC kirişleri eşit. Buradaki açımız 80 derece. Buradaki açıdan bahsediyorum bakınız. Buna göre teta kaç derecedir? Arkadaşlar bu 80 bir çevre açıdır. Bakın şöyle uzattığımızda daha rahat görebilirsiniz diye. Nereye görüyor arkadaşlar? Bakın şuradan itibaren şöyle burasını görüyor. 82 katı nedir? 160. He, demek ki 160'mış. Nereden nereye kadar? Bakın buradan itibaren buraya T dersek T'den şöyle giderseniz bunun buraya kadar 160 derece olduğunu görürsünüz. Peki geriye ne kalıyor arkadaşlar? 20 kalıyor. Neden? 160'a 20 eklerseniz yarım çemberin bu yayını bulmuş olursunuz. O zaman bu da 20'dir. Çünkü eşit verilmiş. 20. Peki arkadaşlar 20 burada var. 20 de burada var. Ne yaptı? 40 yaptı. Bu 90 derece merkez açı. O zaman geriye ne kalır? Şurası bakınız. Şöyle bir iki defa tarayalım. Burasının 50 derece olması zorunludur. O zaman şimdi açımıza bakalım. Arkadaşlar bu açı hangi yayları görmüyor? Bakın şuradan itibaren şu yayları görmüyor. Toplam yayları. Ne kadardır burası? 70. Ha, o zaman ben şöyle yapıyorum. 360'tan 70'i çıkarırsam arkadaşlar 0, 9, 290 derecelik bir yay görmüş oluyor. Kim? Teta. O zaman yazıyorum. Teta gördüğü yayın yarısı olacağından sonuç itibariyle 145 derece bulunur ve kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten soru harika ama dediğim gibi mutlaka bunları çiziniz, tamamlayınız. İsterseniz böyle de gidebilirsiniz. Bu kadar. Dört dörtlük bir soruyla arkadaşlar bu videomuzu bitireceğiz. Öncelikle bir açıklama yapmam gerekli. Bakın burada zaten var. D doğrusu iki çembere A ve B noktalarında teğettir. Bu ne demek arkadaşlar? Bakın D doğrusundan bahsediyorum. A ve B noktalarında teğet olduğuna göre A ve B'de. Arkadaşlar bakın teğetin değme noktası merkezle birleştirildi. Yarıçap oluşur. O zaman bu her zaman diktir. Aynı şey bunda da olacaktır. Biraz sonra göreceksiniz. Ama arkadaşlar lütfen iyi takip ediniz. Bunun uzantısını öncelikle almam gerekiyor. Verilenler malum. Şekilde görüyorsunuz. Yine ben açıklama yapacağım. Uzatıyorum. Bu da büyük çemberin merkezinden geçmek zorundadır. Şurasına L diyelim. Arkadaşlar söz gelimi burası onun ne olsun? Merkezi olsun. Ha, demek ki LM ile MK da birbirine eşittir. Yani şu parçalardan bahsediyorum bakınız.
Peki ben bu M'yi burayla birleştiriyorum. Lütfen dikkatle takip ediniz. Bu da dik olmak zorundadır arkadaşlar. Tıpkı bunun gibi. O zaman bu açılar yöndeşse ve aynı zamanda paralel olduğunu zaten görüyorsunuz. O zaman bunlar da yöndeştir. O zaman şu açıyı ben ta buraya taşıyayım bakınız. Gamayı buraya taşıdım. Peki nasıl bulacağız onu? Arkadaşlar bakın AK yayını gören bir çevre açımız var. Kaç derece? 34 derece. Şundan bahsediyorum. O halde ben L ile A'yı birleştirdiğimde arkadaşlar bu açıda 34 derece olmak zorundadır. Elde bir. Peki meydana gelen burada bir uzunluk var bakın LM yarıçap kadar. O zaman bunun da yarıçap aynıdır. Demek ki bu da eşittir. Bakın 1, 2, 3 tanesi eşittir. Yani büyük çemberin yarıçapıdır onlar. O zaman meydana gelen şuradaki üçgene bakınız arkadaşlar. İkizkenardır. Bakın LM ile MA birbirine eşittir. O zaman bu da nedir? 34 derece olmak zorundadır. Şimdi amacımıza ulaşmak üzereyiz. O zaman iç açılardan yararlanalım. Gamma artı 34 artı bir daha 34 kime eşittir? 180'e eşittir. Buradan gamma artı ne yaptı burası? 68 eşittir 180. Arkadaşlar gammayı çekersek buradan bu terim öbür tarafı işaret değiştirerek geçer. 180 eksi 68 olur. Arkadaşlar 180 68 çıkarırsanız 112 derece olduğunu görürsünüz. Ve böylece amacımıza ulaşmış oluyoruz. Demek ki bu açımız arkadaşlar burada yazmakta yarar var. Demek ki gamma açısı ne kadarmış? 112 dereceymiş. Arkadaşlar bu soruyu defalarca şöyle gözden geçirirseniz sizin için yararlı olur. Ve tabii ki açılarla ilgili bundan önce iki tane daha çekilmişti. Videoları izlerseniz kendinizi daha iyi hissedeceksiniz ve başarınız artacaktır. Bir dahaki derse kadar arkadaşlar hepinize iyi günler diliyorum.